Merhabalar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konumuz .NET Core'da JSON Web Token nedir, nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Bu başlığımız da ASP.NET Core Security başlığı altında geçecek. Çünkü bu da bir nevi aslında bir güvenlik önlemi diyebiliriz. Şimdi JSON Web Token nedir? Önce ondan bahsedeyim. JSON Web Token bize aslında kimlik doğrulamamızı sağlayan, yetkimizin kimlik doğrulamamızı sağlayan bir adres de aslında bilet adresi gibi diyebiliriz. Mesela örnek verirsek bir API uygulamamız var. Bir de web uygulamamız var. Biz web uygulamamızda herhangi bir yetkilerimizi verebiliyoruz. Mesela diyeyim mesela product sayfasına şu erişebilsin falan diyebiliyoruz. Eriştikten sonra product sayfasındaki verileri görebilsin gibi kısıtlamaları yapabiliyoruz. Veya bir API uygulamamız olduğunu düşünelim. Ve gelip API'den mesela product verilerimizin çekilmesini isteyeceğiz diyelim mesela. Bunu vereceğiz karşı tarafa. Fakat bu karşı tarafta bunu apaçık verdiğimiz zaman, isteği attığı zaman o verilerimize erişebiliyor. Mesela Postman'de istek atıyor veya erişebiliyor mesela. Fakat biz bunu API uygulamamızda nasıl yetkilendirmeyi sağlayacağız? İşte bu JSON Web Token aracılığıyla sağlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz mesela? Bir API'ye mesela istek atacağız. API'nin username ve password bilgisini bu token aracılığıyla oluşturup gönderiyoruz. Eğer bu token adresi API'de yoksa 401 unauthorized dönüyor. Eğer varsa status 200 OK dönüp verilerimizi bize kısaca gönderiyor. JSON Web Token şöyle internetten bakarsak şu şekilde encode ediliyor. 3 ana başlıktan oluşuyor. Bunlar zaten noktayla ayrılıyor. İlk kısmı header olarak gidiyor. Burada gördüğünüz gibi header algoritması var. H256 olarak şifreleniyor. İkinci kısım noktadan sonra ise claim değerleri. Burada kullanıcının name'i falan ilgili değerleri gidiyor. Claim değerleri. Ve en sonunda da signature kısmı gidiyor. Burada gördüğünüz gibi şifrelenmiş bir secret. Bu payload ve header'ı olmazsa bu signature kısmı oluşmuyor tabi. Bu üç kısımdan oluşuyor JWT token'ımız. Kısaca JSON Web Token bizim uygulamamızda kimlik doğrulamayı sağlayan şifrelenmiş, karakterlenmiş Güvenlik önlemleri için kullanabileceğimiz bir token'dır. Kısaca API uygulamamızda kullanıyoruz biz bunu. Şimdi bunu kullanmaya bakalım. Öncelikle NuGet paketten gelip şu pakette indiriyoruz. Installed kısmına geçiyorum. Microsoft ASP.NET Core Authentication JWT Bearer indiriyoruz. Daha sonra JWT için şu JWT Bearer, bir de şuradaki Identity Model Token JWT paketini indiriyoruz. Diğerleri zaten Entity Framework Core. Bu Identity'yi kullanmak için indirdiğimiz paket. Bu normal Entity Framework Core paketimiz. Design, SQL Server ve Tools, bunlar da veri tabanı oluşturmak için kullandığımız paketler. Bu paketleri indiriyoruz. Burada görüyorsunuz zaten dependencies kısmında. Ve bu paketleri indirdikten sonra ben Identity'yi kullanarak, Identity'de bir kullanıcı oluşturarak bir Identity üzerinden bir token adresi türetiyorum ben. Şimdi nasıl mı? Mesela ben önce ne yaptım? Bir user oluşturdum. Bu user'ımı Identity User sınıfından türettim. Daha sonra işte burada data context'im var. Data context'imi Identity bir context sınıfından türettim ve User Manager'daki Identity User sınıfını buna veriyorum. Identity User sınıfından türemiş user'ımı buna verdim. User sınıfımı geçtim. Daha sonra ne yaptım? Burada bir tane model oluşturdum. View model diyebiliriz buna. Token bilgilerimi, bu token doğrulamamı bu username ve password üzerinden sağlayacağım yani ben. Username ve password'ümü gireceğim. Daha sonra ilgili token bana dönecek. İlgili JSON Web Token'ım. Giriş işleminde bu user login model üzerinden kullanacağım. Böyle user login model oluşturdum burada. Daha sonra ne yaptım? Seed Identity. Burada da bir tane user oluşturdum. User Manager sınıfından. User sınıfımı önce burada belirttim. User Manager'ım user sınıfını kullanacak dedim, oluşturdum. Identity User'dan türeyen user sınıfını kullan. Burada user nesnemi oluşturdum. Username'imi verdim. Email'ini verdim. Daha sonra user manager find by name asynchronic ile ilgili username'i veri tabanında yok ise, nullsa yani böyle bir kayıt yoksa gel dedim. User manager create asynchronic metodunu kullanarak, bu da benden bir user nesnesi bir de password istiyor string değerinde. Bunları verdim. Bu şekilde oluşturdum user'ımı. Daha sonra gelelim JWT'nin ayarlamasına. Startup tarafına geliyoruz. Önce DB context'imi dahil ettim. Daha sonra identity'mi yapılandırdım. Identity'mi burada dahil ettim. JWT data context üzerinde kullanıyorum bu identity'mi.
User'ımı verdim. Identity rolü verdim. Default olarak Identity role sınıfını kullan dedim. Ekstra bir app role oluşturmadım. Ki rollemeyi burada değil, kullanıcıyla token oluşturmayı göstereceğiz. Daha sonra burada service configure'da identity'mi yapılandırdım. Çünkü bunu yapılandırmazsak ne oluyor? Identity kendi belirlediği şifre politikalarını devreye sokuyor. Ve burada mesela geliyor diyor lower case olsun, upper case olsun diyor. Vesaire vesaire doğrulamalar yapıyor. Ben o statik olan policy doğrulamalarını false'a çektim. Bir tane karakter vermişim. Burada 5, maksimum 5 karakter olabilir demişim. Bu şekilde yapılandırdım identity'mi. Daha sonra asıl JWT'yi yapılandırdığımız nokta ise burada başlıyor. JWT bir Service at Authentication metodu içerisinde Authentication şeması, JWT Authentication şema default challenge şemasını veriyoruz. Daha sonra buradan nokta Service at Authentication kısmı burada bitiyor. Gördüğünüz gibi burada Service at Authentication kısmı burada bitirdikten sonra buraya nokta koyuyoruz. Add JWT Bearer diyoruz. Bu şekilde bunu alta indirip Add JWT Bearer demişim. Burada JWT Bearer'ın yapılandırmasını yapmışım. HTTP meta yani HTTP istekleri gidecek mi demişim burada. Bunu false'a çekmişim. Ben şu anda bir uygulama üzerinden çalıştığım için false'a çektim. Save token true. Daha sonra token validation parametrelerini belirttim. Burada şunu belirtiyorum. Burada validate lifetime true. Daha sonra validate issuer signing key true. Burada token değerinin bu uygulamaya ait olup olmadığını anlamamızı sağlayan bir security key doğrulamasını aktifleştiriyor. Issuer signing key var. Bu da buradan geliyor. Key'imizi oluşturulan yani token değerinin uygulamamıza ait bir değer olup olmadığını belirten bir security key var. Bu security key'i de ben gitmişim configuration üzerinden yani appsettings.json üzerindeki app settings ve secret altındaki value değerini almış. Yani appsettings.json üzerindeki burada kendim oluşturduğum bir secret değeri var. Bu secret değerini gelip appsettings secret üzerinden value'sunu alıp burada bu key'i buraya vermişim. Validate issue ise oluşturulan token değerinin kimin dağıttığını ifade ettiği falan. Atıyorum myapp.com. Validate authenticity ise oluşturulan token değerinin kimlerin belirlediğini, hangi siteleri kullanacağını belirten alan. Atıyorum www.mysite.com gibi düşünebiliriz. Bu şekilde JWT'mizi yapılandırdık. Daha sonra burada anlatacaklarım bu kadar. Startup tarafında bu yapılandırmaları yapıyoruz.
Daha sonra zaten uygulamamı migrate migration update database diyerek ilgili database'imi oluşturdum. Uygulamamı debug modda çalıştırdığım zaman da SQL Server'ıma ilgili kullanıcım benim kaydediliyor. Nereden kaydediliyor derseniz startup tarafında oluşturduğum seed identity içerisindeki bu metodu ayağa kaldır diyorum. Uygulamam çalıştığım zaman startup'ta bunu yapılandırıyorum. Bu bir user manager istiyordu. Bunu da burada configure metodunda tanımlıyorum. Daha sonra buraya veriyorum parametre olarak. Configure metodu içerisinde. Daha sonra bu ilgili kullanıcının database'i zaten kaydediliyor uygulama çalıştığı zaman. Neyse, şimdi gelelim asıl controller'ımı. Şimdi önce şunu göstereyim. Weather forecast olarak geliyor. Burada ben web API uygulaması oluşturuyorum mesela. Web API uygulaması oluşturduğum zaman bana bu data klasörünü, bu migration zaten migration oluşturduğum için geldi. Bu data klasörü migration models benim son oluşturduklarım. Onun haricinde burada web API uygulaması oluşturduğumuzda bir controller seçeneği geliyor sadece. Bir de buradaki alanlarımız geliyor. Controller içerisinde weather forecast, bir hava durumu API var. JSON formatı dönüyor. Bunlar çalışıyor burada. Buraya geldim, authorize işlemini koydum. Neden authorize koydum? Mesela ben az önce dedim ya, mesela product API'm var. Buna bir kimlik doğrulama, bir token değerim olmadan erişemesin dedim yani. Bunu buraya koyduğum zaman, buraya bir istek sağlandığı zaman dışarıda unauthorized verecek bana. Yani kimlik doğrulanmayacak kısaca. Unauthorized olacak. Ne zaman ki ben JSON Web Token'ındaki token adresini gönderirsem o zaman ilgili değerim value olarak dönecek. Burada Authentication Controller kısmı var. Bunu oluşturdum ben. Burada aslında yapılandırmayı sağladık. Bir API Controller, route'umuz API slash controller seçeneği altında. Burada User Manager, user çağıracağım için ve giriş işlemi olacağı için User Manager ve Sign Manager sınıflarını gönderiyorum. Ve iConfiguration'dan da AppSecJSON altındaki configuration key'imi okuyacağım için buradaki iConfiguration'ı buraya dahil ediyorum. Construction metodlarına da bunları DI olarak geçiyorum kısaca. Daha sonra diyorum ki HTTP post metodu olacak sende. Hani bir login işlemi olacak. Login işleminin endpoint ise login olarak ulaşılacak. Yani API slash controller login dediğim zaman isteğim post metodu altında bu metot çalışacak ve bu metot send olduğu zaman ne olacak? Bana bir token değeri gelecek. Burada ne yapıyorum ben? User login modelini kullanarak eğer model state'im user login modelini kullanıyorum. Bu model state'im geçerli değilse bad gösteriyor. Gerçi burada bir model doğrulaması gerçekleştirmemiştim ben ama Neyse, daha sonra burada bir user oluşturuyorum. Find by name asenkronik olarak giriş yapacağım user'ımın username'ini buluyorum bu model içerisinde. User manager sınıfımı kullanarak. Daha sonra bu user'ın null'sa ne yapıyor? Return bad request dönüyor ve bir mesaj dönüyor. Bana hata mesajı. Daha sonra ne oluyor? Eğer null değilse geliyor result. Burada check password sign asynchronic metodu ile geliyor, user'ımı ve password'umu kontrol ediyor. Burada bir kilitleme olsun mu olmasın mı diyor. Onu da false'a çektim. Çünkü burada identity'yi anlatmıyorum. Neyse, bu result'ın daha sonra return deyip result'ımın başarılı olup olmadığını kontrol ediyorum. Result'ım success'sa, yani başarılıysa OK dönecek bana. Ve içinde bu OK'in içinde ne dönecek? Bir new diyerek bir token nesnesi. Bu token nesnesi de alttaki metot tetiklenerek ilgili user'ımı verip oluşturduğu generate JWT token'da bir token oluşturuyorum. Bu token'ı da user'ıma atıyorum. Başarılı olursa burada bir token oluşuyor. Aksi takdirde iki noktada else durumuna geliyor. Aksi takdirde ne yapıyor? Unauthorized dönüyor bana. Status yani dediğim gördüğünüz gibi status durum kodu 401 unauthorized dönüyor. Bu şekilde. If else olarak da yapabiliriz ama ben kısaca böyle tek satırda yaptım. Daha sonra generate JWT token'dan bahsedeyim. Başarılı olursa benim user'ımın ve password başarılı bir şekilde girerse token'ı bana oluşturacak kısım burası olacak. Bu metot tetikleniyor. Token değeri burada gidiyor. Burada ne yapıyoruz? Bir user alıyoruz. Önce JWT Security Token Author metodunu new'liyorum. Daha sonra burada bir key var. Bu key'imi ben geliyorum, key'imi app settings altındaki secret değerinden okuyorum. Buradaki key'imi okuyorum. Daha sonra token description diye değer atamışım. Security token description. Burada security ayarını yapıyorum. Bu claim bahsetmiştim zaten. Burada ilgili claim'ini veriyorum. User'ın ID'si, username'i istiyor benden. Bunları veriyorum. Daha sonra expires, yani bu token ne kadar süre geçerli olacak. Bunu da uluslararası tarih formatında bir gün olarak geçerli olsun diyorum. Burada sign credentials'ında ise ne yapıyorum? İlgili key'imi alıyorum ve daha sonra bunu buradaki SHA-256 güvenlik algoritmasına, yani buradaki ilgili şifreleme türüne göre oluşturuyorum. Daha sonra token author create token'ı burada kullanarak token description'da ayarladığım token'ımı burada create token'a göndererek oluşturuyorum. Daha sonra buradaki token author'ımı, daha sonra burada gelen token'ımı burada yazdırıp döndürüyorum.
Daha sonra burada token değerini zaten buradan gönderiyor. Burada yaptığım işlem bu. Daha sonra ben bu uygulamamı çalıştıralım bakalım. Uygulamam bir çalışsın. .NET Core 5'te uygulama çalıştığı zaman bir API uygulaması otomatikman bir Swagger arayüzü çalışıyor. Swagger arayüzü bizi karşılayacak şimdi. Evet, gelip gördüğünüz gibi Swagger arayüzü karşılıyor bize. Burada API'lerimizi isteklerimizi yollayıp JSON formatı döndürüyor bize. Öncelikle ben mesela gelip burada Weather Forecast kendi, yani default olarak gelen Weather Forecast API'ine bir istek yollayayım. Geliyorum buraya. Try it out diyorum. Execute dediğim zaman gördüğünüz gibi bana ne yaptı? 401 status kodu döndü. Yani gördüğünüz gibi unauthorized kodu dönüyor bana. Niye böyle bir şey dönüyor? Çünkü benim herhangi bir JWT token oluşturmadım ben. Herhangi bir token değeri göndermediğim için buradaki authorize attribute'ü devreye girerek yetkimi kontrol edemediği için ilgili token'ımdaki kimlik doğrulamamı kontrol edemediği için bana 401 dönüyor. Peki burada gelip bir giriş yapalım mesela. Try it out diyorum. Bir username değerim vardı. Bu şekilde username değerim. Bu neydi? Şu şekilde JWT user'dı. Bir de password değeri vardı. Bu da JWT 1 2 3 4 5 6 idi. Sonra bunu execute yaptığım zaman bakın bir token değeri oluşturması gerekiyor. Evet, şu anda yüklendi. Postum gördüğünüz gibi burada parametrede gitti application JSON content type'ında. Gördüğünüz gibi username, password'um gidiyor. Status code 200, yani status code OK, başarılı olarak gitti. Ve burada gördüğünüz gibi response'un body'sinde yanıt olarak bana ne döndü? Response yanıtında bir token değeri oluşturmuştum mesela. Burada gördüğünüz bu token değeri. Buradaki token değerim benim aldığım token değerimi ne yaptı? 3 noktayla bakın burada ayırmış gördüğünüz gibi. İlgili 3 payload'a bölerek burada benim bu token'ımı buradaki yapı şeklinde oluşturup bana gönderdi. Gördüğünüz gibi JSON Web Token'ım şu anda benim bu.
Görüyorsunuz ikinci claim uzun bir şekilde gitmiş. Gördüğünüz gibi token'ı burada bana verdi. İsteği attığım zaman authentication login'e başarılı bir şekilde. Bunu Postman'le deneyecek olursak. Tabii şu an bende bir Postman'de bir sıkıntı var. Send yapmıyor. Şimdi şöyle bir dakika. Kısa. Evet, şimdi oldu. Evet. Az önce bu seçenek gelmiyordu bende nedense. Şimdi geldi. Evet, gördüğünüz gibi ben API postuma geldim, bir istek yaptım. Post isteğini seçtim. HTTPS SSL üzerinden localhost 5001 API auth login'ime istekte bulundum. Bunun body'sinde raw olarak geldim, username ve password'ümü yazdım. Daha sonra headers kısmında ise content type'ını application JSON olarak seçtim ve send yaptığım zaman gördüğünüz gibi status 200 OK olarak token parametresi altında bana token'ım döndü. Gördüğünüz gibi. İsteğim başarılı bir şekilde gitti. Weather'dan önce çalışırken bu Postman'in çalışmıyordu. Az önce bir seçenek gelmiyordu. Demek ki SSL ile alakalıymış ki SSL'i aslında aktif ediyordum. Burada aktif etmemiş nedense. Şimdi bir anda çalıştı. Güzel oldu. Yoksa Postman'i gösteremeyecektim. Neyse, isteğim döndü. Şimdi yetkimin olmadığı Weather for Request bir istek atalım. Buradan API Weather for Request dersem burada no none seçiyorum. Send yapıyorum. Gördüğünüz gibi bana 404 döndü. Aslında unauthorized dönmesi gerekiyor. Ben de isteğim kabul etmedi. API Weather for Request. Şöyle bir denesem. Şu anda 405 döndü. Post yapıyormuş tabii. Get metodu olacaktı. Yanlış oldu. Şimdi get göndermem gerekiyordu burada. Evet, gördüğünüz gibi şu anda istediğim şeyi aldım. Neden get göndermem gerekiyor? Çünkü burada get metodu var. Post metodu yok. Burada bir liste çekiyor. Get metodunu gönderdim. 401 unauthorized aldık şu anda, evet. Yani yetkimiz yok. Peki şimdi yetkilendirelim. Headers kısmına gelelim. Tabii burada token'ımı almam gerekiyor benim yine. Token'ımı alıp göndereceğim. Buraya gelip API auth login body'sinde raw'ında tekrardan gönderelim. Username diyelim. Gelip bunu JWT user JWT user, daha sonra password, bu da gelip burada JWT 1 3 4 5 6 şifremi gönderiyorum aralığında. Header kısmı content type'ı application JSON olacak. Body'm burada. Tamam, şu an isteğim send yapıyorum. Token'ımı alayım. Güzel, token'ımı aldım. Daha sonra burada kimliği doğrulayayım. Buraya gelip headers kısmında authorization diyeceğim. Buraya da bearer deyip ilgili token'ımı yazıyorum. Send yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda isteğim başarılı bir şekilde döndü. Ne yaptım ben? Header'ımı da geldim, ilgili token'ımı gönderince bana az önce 401 unauthorized veriyordu. Şimdi token'ımı, ilgili token'ımı doğrulayabildiğim için ne yaptı? Bana 200 OK döndü ve bearer'in bana JSON formatını çekti. Evet. Bugün anlatacağım JSON Web Token mantığı aslında bu şekildeydi. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.